Ee, ne kadar güzel bir manzara değil mi? Bakın ilk etapta baktığınız zaman muhteşem bir manzara gelecektir size. Bakın şöyle. Burası e, Subaşı Asi Yatağı. Şu doğanın güzelliğine, ağaçlara, yeşile bakın. Ne kadar güzel. Ama maalesef karşıda yüzlerce belki binlerce kamyon diyebileceğimiz e, inşaat malzemesi, çöp vesaire birkaç yıldır hep dökülüyor ve Asi Yatağı bu tarafa e, kaydırılmış durumda. Onun dışında bakın suyu kestikleri için maalesef bu güzel manzaranın ortasında kanalizasyon. Şu gördüğünüz su sadece kanalizasyon suyu. Asi'de artık iki hafta önce gördüğümüz bir sürü insanlar balık yakalıyordu. Hem de koca koca çok güzel. Asi balığı aslında çok lezzetli bir balıktır. Ee, ama şimdi maalesef ki hiçbir canlı yaşamıyor ve kokudan burada durulmuyor. Ee, kanalizasyon suları akıyor sadece. Çünkü neden? Ee, ovada birçok yerde e, setler kuruldu. Suyu kestiler. E, zaten Turunçlu'daki arıtmanın hemen yanındaki sette e, orada da balon var. Balonu şişirince oradaki suyu da kestikleri için maalesef Asi yatağı içerisinde su değil kanalizasyon e, akıyor. Koskoca bir açık kanalizasyon durumuna düşmüş. Düşürmüşüz. Bu duruma düşürmüşüz bu güzelim e, nehrin yatağını. Bunu kurtarmamız lazım. Hep beraber herkesin, her kesimden, her kişinin, her insanın, her sorumlunun muhakkak buna el atması gerekiyor. Bu asi çığlık atıyor. Bu çığlığa sessiz kalmayalım. Hep beraber Asi'yi yaşatalım. Asi'yi yaşatmak bizim insani, ahlaki, dini, e, tarihi, kültürel ve bu medeniyetler şehri Hatay'ın bireyleri olarak sorumluluğumuzdur.